Merhaba sevgili dostlar. Şükür kavuşturana diyelim. Söylenecek birçok şey var da usturuplu gitmek lazım. Sansürlü, otosansürlü gitmek <laughs> lazım. Otosansür yapmak lazım. Otosansürlü gitmek lazım. Durum belli. Nerelere dokunalım? Bir kere öncelikle sizlere bir teşekkürlerimi arz edeyim. Hem kampanyamıza, bağış kampanyamıza katıldığınız için hem de bu kampanyayı çok anlayışla karşıladığınız için. Dolayısıyla bizim kanalımız nasıl diyeyim, biraz elit bir kanal gibi gözüküyor. Şimdi diğerleriyle karşılaştırmak olmasın. Kimse alınmasın, kimse darılmasın. Biz az ve öz kişi gözüküyoruz. Dolayısıyla önce bir teşekkürlerimi arz edeyim. Ondan sonra havadislere ufaktan girelim. Bugün de küçük bir trajikomik <laughs> anekdotum olacak. İnşallah İtalya maceramın başını Hilton'da başlayan başlangıç epizodunu seyretmişsinizdir. Onu seyretmedinizse dönüp seyretmeniz gerekecek bu anekdotu anlattığım için, anlatacağım için. Şimdi sevgili dostlar, geçen haftamız şeyle geçti. Arabanın muayenesi geldi. Arabanın muayenesine biz çok güvenli bir şekilde gittik. 7 dakikada önümüze geldi zaten. Biz geçtik sanıyorduk abi. Birdenbire bir şoka uğradık. Alt tabakada çürükler, çarıklar belirmiş. Halbuki Ankara arabası, ilk sahibinden alınma falan filan. Üst tarafta boya yok, full orijinal. Ama alt tarafta abi taşıyıcılara kadar, yani şase ayaklarına kadar çürük ve çatlak var. Çuvalladık. Ondan sonracığıma burada işte Köyceğiz ve çevresinde, hele Köyceğiz sanayide var ya, bir kaporta ustasının veya ne bileyim diğer bir ustanın eline düşmek, Netanyahu'nun eline düşmek kadar equal, eşit yani. Dolayısıyla bir panikledim. Çünkü alt tarafta gözle görünmeyen ama taşıyıcılarla ilgili, şasi taşıyıcılarıyla ilgili kısım söz konusu olunca bayağı bir panikledim.
Neyse, etrafta eş dost sayesinde Ortaca'da bir ustamızla bakalım onu da bazı şartlara tabi tutarak salı günü sokacağım. 2-3 gün arabasız kalacağım. Dolayısıyla biraz da miktar <laughs> boş verin miktarı. Yanlış anlaşılır şimdi, boş verin. Yani üzücü bir şekil var. Hem de bekletecek, heyecanlandıracak ve strese sokacak bir şekil var. Neyse, onu Allah'ın izniyle pazartesi, yani görüştük ustayla, pazartesi telefonlaşıp, randevulaşıp 2 veya 3 gün arabayı bırakacağım. Arabasız eve tıkılacağım. İşte stok yapmam lazım. Sigaraydı, drinkti, efendim işte yiyecek, içecekti, ekmekti falan filan. 2-3 gün evde bugünkü gibi geçireceğiz. Ama bugün araba kapımızda. Dolayısıyla gittik. İşte eksiğimizi aldık şuradan biraz aşağıdan. Gediğimizi kotardık. Neyse, bunlar havadisler. Türkiye'nin ahvaline gelmeyeceğim. Çünkü zaten onları siz başka yerlerde, başka kanallarda siyaset, politika konuşan, bu işleri çok iyi bilen insanlardan dinlemektesiniz. Bizim ne olduğumuz belli, bu ülkede ne olmasını istediğimiz de belli. Dolayısıyla oraya girmeden neşeli, heyecanlı, trajikomik bir hikayeyle ben şunu da baştan bağlayayım size. Şimdi sevgili dostlar, benim şurada hemen arkamda 2,5 metre ötemde bir sandık var. Büyük. Amerika'dan aldım. 20 dolara aldım ben onu 1986'da. Gören antika filan sanıyor. Halbuki işte 86'da 20 dolara alınmış bir sandık. Ama içi çok önemli. İçinde 1976'dan beri tuttuğum hatıra değil de notlar var. Öyle notlar var ki mesela benim rahmetli kardeşim Engin Domaniç vefatından önce 2 sene önce falan konuşuyorduk. Ben dağdaydım o zaman, Ağla'da. Dağdaydım abi, resmen 1000 metre rakımdaydım falan. Dodo da işte kanserle boğuşuyordu ama daha başlarıydı olayın. Lan Dodo dedim, oğlum dedim, ben sana dedim 12 Mayıs 1979'da İtalya'ya giderken 23 tane long play'imi vermişim dedim. Yok ya dedi. Ha dedim. Nerede lan benim long play'lerim dedim. Ne long play lan dedi. 79'daki dedi işte şeyden dedi filan. Oğlum dedim. Sabit bu dedim. Nereden sabitmiş dedi. Şimdi biz böyle konuşuyoruz da sakın yanlış anlamayın. Dodo ile benim aramda her zaman mizahi bir çizgi, bir anlaşma var idi. Nereden varmış dedi. Tamam dedim lan kapat, kapat, telefonu kapat. Ben dedim sana sayfayı, ne sayfası dedi. Oğlum dedim 1979'un defterinden çekilmiş orijinal atacağım şimdi sana dedim satırları. Sevgili dostlar, o kadar matrak bir şey ki. 12 Mayıs 1979. Satırları çektim. Kafada da tarih var. Hatta bir sonraki sayfayı bir önceki sayfayı da çektim. 11 Mayıs 79, arkası 13 Mayıs 1979. İtalya'ya gidiyorum heyecanlarını yazmışım falan. Hani o Hilton'da tanıştığım Maria Teresa Alberi hikayesinin bütün detayları orada yazıyor. O sayfayı çektim, o satırları. Dodo'yla buluştuk, işte yedik, içtik, öpüştük, koklaştık. 23 long play'imi Dodo'ya verdim. Çünkü ben dönmeyeceğim diye gidiyorum İtalya'ya. Ben gidiyorum abi, ben dönmeyeceğim abi, ben gidiyorum abi. Askerden de 6 ay tecili almışım ya. Ben kayıplara karışacağım abi, ne askerliği filan. Benim planım kafamda, 23 yaşındayım, tamam mı? Kopuyorum ben. Ben kopuyorum Türkiye'den, İtalya'ya yerleşeceğim ben. Defileler var, para kazanacağım, ablalar falan filan hesabı, ben gidiyorum. 23 long play vermişim, çekmişim abi fotoğrafı, attım Dodo'ya. Tak, telefon çaldı 3 dakika sonra. Vay anasına dedi. Ben hatırlamıyorum oğlum dedi. Oğlum dedim, bu sayfalardan bir şey kaçmaz. Vermişim işte dedim. Sattım, parasıyla da ev aldın herhalde dedim. <laughs> Tamam mı? Hani güldük. Abi öyle şeyler yazıyor ki orada aklınız durur. Kiminle ne konuşmuşum önemli bir şeyse abi parantez içinde Ahmet'le karşılaştım, dedi ki. Ayşe bana dedi ki Ayşe ile şöyle yaptık. Fatma ile buluştuk, şinitzel yedik. Divan Pub'da. Efendim Mithat'la buluştuk, uçtuk.
Yazıyor abi. Hatta saat, bazılarında saat bile yazıyor. Hani gün, ay, yıl ayrı, bir de saat yazıyor. 13'te buluştuk falan diyorum. Hani. Neyse, o notlardan bir tanesi, ben onu söyleyeceğim. Ben o sandığı açıp bakamıyorum abi. Sandığı açıp bakamıyorum. Çünkü bakın sevgili dostlar, belki hikayeyi bile bugün anlatmam, kısa keserim, bugün kapatırım, yarın anlatırım hikayeyi. Ama şunu anlatmak istiyorum. Benim içime ukde oldu çünkü. Ben o sandığı bir açarsam Pandora'nın kutusu abi. Şimdi ben okuyacağım. Gençliğimi okuyacağım. Gelişmişliğimi okuyacağım. Daha çok gelişmişliğimi okuyacağım. Orta yaşımı okuyacağım. Bugün zaten yaşlılığımızı biliyoruz. Onların da var notları. Şimdi benim, affedersiniz, popom o sandığı, Pandora'nın kutusunu açmayı yemiyor açıkçası. Yoksa anlatacak çok hikaye var. Bir de tabii hem orada yazanları hem benim hatırlayabildiğim kadarıyla ki detayları YouTube'da anlatmanın imkan ve ihtimali çok zayıf. Niye? Anlatayım size. Sevgili dostlar, iki sigara, iki drink diye anamı ağlattılar bazıları. Burada hem YouTube'un kendi prosedürleri var, hem de seyircinin, şimdi sizi kastetmiyorum, dostlar ayrı, seyirci kategorisi ayrı. Seyircinin duymayı beklediği şeyler bambaşka. Bakın Fatih Altaylı bir şey dedi, kaç ay paket oldu abi. Öbürü bir şeydi. Halbuki benim anlatacağım hikayelerim devletle, iktidarla, hükümetle filan alakası yok. En aşağı 50 seneden başlayacak, bugüne kadar gelen bazı heyecanlı, komik, trajikomik, trajik seyahatler, şunlar bunlar. Fakat onları bile anlatmamın bir adabı. Mesela Cem Yılmaz'ı seyrediyorum. Orgenerali nasıl anlatıyor askerliğinde? Şimdi ben askerlik hikayemi anlatmaya kalktığım anda 46-47 sene olmuş olmasına rağmen belki bir prosedüre girerim abi. Nasıl anlatayım ben size hakikati? Ha anlatırım.
Bazı epizotları yumuşatırım, değiştiririm. Ana temadan ayrılmadan, ben bir senaristim sonuçta. Ana temadan ayrılmayacak o senaryonun o sahnelerini yumuşatırım. Ama o zaman espri kaybolacak. Ya espri dediğim komiklik değil. Yani akıştaki ciddiyet bozulacak. A bunu niye yapmış ki o zaman diyebilirsiniz. Yani benim askerden firar etmemin sebebini anlayamazsınız o zaman. Gördüğüm baskı, gördüğüm bir şeyler, başıma gelen bir şeyleri tamı tamına anlatmazsam o zaman diyeceksiniz ki yani bir film gibi düşünün. Bu adam niye kaçtı ki abi, ne oldu ki yani dersiniz. Şimdi bu tip korktuğum, çekindiğim sahneler var bütün hayatım boyunca. Yani benim size anlattığım mesela İtalya macerası, Karayip macerası ne kadar sansüre uğradı siz biliyor musunuz? Yo. Ben onu epey bir sansüre uğrattım yani. Ama becerdim. Neyi becerdim? Akışını bozmadım, heyecanını bozmadım, mantığını bozmadım. Yani akışın mantığını bozduğun anda seyirci sıçrar. Hop bir dakika bu yanlış, no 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 der. Bilmem anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ben Pandora'mın kutusunu açar isem hem onlarla yüzleşip çok rahatsızlıklar duyabilirim. Bu yaşıma gelmiş, yaşlanmış bir aktör olarak vay be neymişiz, neymişize kapılabilirim. Depresyona bile girebilirim yani. Dolayısıyla gidip gidip sandığa ya dur yarın bakarız, dur öbür gün bakarız diyorum. Ha açacağım bir gün, açacağım. Açıp oralardan epizotlar çıkaracağım. O epizotlarda kafamda düzeltme yapacağım. Sansür yapacağım. O sansürlediğim yerlere mantıklı sebepler koyacağım, benzeri falan. Yani yoksa bakarsanız benim bir asistana ihtiyacım var. Aslında bütün o defterleri çıkarıp bir yazmayı bilen bir kişiyle ben oturacağım, benle konuşacak, o defterlerden de feyz alacak ve benim hayatımı yazacağız.
Bunun içinde mesela bugün hikayeyi unutun, anladım ben, kendi gidişimden anladım. Mesela bir hikayem var benim. 1976'da Büyükada'da halamın evinde başlıyor bir kadınla tanışmamla. Şimdi bu hikaye 10 bölüm gider ve ortalığı yakar yıkar. Fakat işin içinde Galatasaray Kulübü var abi. Hadi buyurun. Ben o sırada Galatasaray'da basketbol oynuyorum. Genç takımdan A takıma çıkmışım. Kadın çok netameli bir kadınmış. Bakın buna dikkat edin. Şimdi ben o hikayeye giremiyorum. Galatasaray'a sevgim saygımdan. Ha, bu Galatasaray mı? Biraz öyle ama çoğunlukla şahıslar. Başkanından, başkanın yeğeninden, basketbol takımının yapısından, basketbol takımının idarecisinden, basketbol takımının koçundan. Ama sonuçta ne oluyor? Sarı kırmızıya bağlıyor. Biz de sarı kırmızıyız baba. Yapamam, yapmıyorum. Çünkü sarsar. Sarsar, gerçekler sarsar. İstersek 1976'da olsun, bugün 2026, 50 senede olsa fark etmez. Anlatacağım şeylerin içindeki şahıslar çok önemli. Başkandan başlıyor. Benim babam da divan kurulu üyesi, yönetimde Fazıl abi diye dikkat edilen bir adam. Anlatamıyorum o zaman. Anlatmamayı seçiyorum. Öteki tarafta çok şanlı şöhretli kadın oyuncular. Onlarla ilgili de anlatmıyorum. Gırgır tarafları anlatıyorum ama gerçekleri anlatmaya kalkarsam kime faydası var? Hiç kimseye olmaz. Ama işte bu tip durumlar yüzünden YouTube olayı çok netameli benim için. Benim çok dikkat etmem lazım. Zaten yok drinkti, yok sigaraydı. Zaten algoritma kısıtlaması yemişim. Şimdi bakın ben size bu arada laf arasında şunu da söyleyeyim. Yani abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı, işte bizde katıl butonu, üyelik falan yok. Yani üyelik gibi düşünerek bağışlarınızı ufak ufak yollamaya devam edin. Yani ben de geliştireceğim o zaman. Cesaret bulacağım bazı şeylere. Biraz sayımız yükselsin.
Biraz toplum desteği aldığımı hissedeyim. Ha, bugüne kadarki destekler muazzam ama o nasıl oldu? 2 gün ben arka arkaya sizlere tatlı bir uyarı yolladım. Siz de dediniz ki ha evet ya durum buymuş. Ya bir dakika ya ben de bir şekil yapayım dediniz. Yoksa 24 senelik son 24 senesi gibi bu ülkenin hepimiz uykudayız. Bakma gözlerimin açık olduğuna, aslında ben uykudayım diyor ülke. Yani şekerlemedeyiz biz böyle, hani nap, taking a nap. Böyle hafiften şey yapıyor ya, neydi o? Steph Curry üçlüyü atıyor, böyle yapıyor. Bizde de abi böyle. Böyle abi bizde de. Dolayısıyla ben sizleri birazcık böyle uyandırdığım zaman yardımlarınız, bağışlarınız, beğenileriniz, yorumlarınız arttı. Ha abi, Joe'ya bile ben ilgi göstermediğim zaman Joe kuyruğu da düşüyor, kulakları da düşüyor. İki kafasını okşamayayım, Joe da bitiyor. Tüm canlıların, bugün Joe'yu gezdirirken komşunun tavukları, horozları var. Baktım, ya dedim bunlar dedim Joe gibi mesela, köpekler gibi veya kediler gibi sevgi ister mi acaba dedim. Bak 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 orada geziniyorlar. Onların yeri var. Ayırmış işte komşu. Bir şeyler de ekiyor filan. Tavuklar, horozlar orada bak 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 geziyorlar, tamam mı? Ya bunların da dedim acaba başı okşanmak ister mi? Yoksa bunlar, ama sonra düşündüm, Joe'la da yürüyoruz bu arada. Ulan dedim, dünya üstündeki bütün varlıklar sevgi ister, okşanmak ister, pohpohlanmak ister, önemli olmak ister, birileri olsun ister, destek ister, ister. Herhalde dedim bu tavuklar, horozlar da ister yani. Hani öyle bir düşünceyle Joe'yu gezdirdim. Tavuklarla horozlar da diğer, mesela aslanı küçükken alıyor herif, aslan büyüyor, herifi unutmuyor. Geliyor üstüne atlıyor, öpüyor, yalıyor filan. Vay anasına. O zaman dedim tavuklar, horozlar da olabilir. Halbuki biz onları işte besliyoruz. Kafayı kopar, tüyleri yol, Çevirme yapıyoruz, lüp yutuyoruz dedim kendi kendime. Yani uzatmayayım. <laughs> Bugünkü hikayeyi yarına söz anlatacağım. Bugünü böyle geçelim. Affınıza sığınıyorum. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Bağışlarınıza, abone olmaya, yorum yapmaya, beğeni yapmaya lütfen devam ediniz. Desteklerinizi lütfen sağlam bir şekilde gösteriniz. Ben de ayaklanayım. Önümüzdeki hafta çünkü belki arabanın altyapısını düzeltme, kaportacı hikayemi şeye alabilirim. Filme alıp size arz edebilirim. Bayağı bir ciddi bir şeyler var arabanın altında. Muayeneden geçemedim yani. Şimdi kafam birazcık da orada. İşte pazartesi salıdan itibaren o işlere bakacağız. Dolayısıyla yarın belki bir o 1979 Hilton havuz başındaki bir hatunla olan neredeyse ölümümle sonuçlanacak hikayeyi anlatacağım. Ondan sonra da belki kaportacı hikayemi videoya döker, sizlerle paylaşırım. Bugün söz <laughs> verip de anlatamadığım, ölümümle sonuçlanabilecek bir anekdotu yarına bıraktık. Teşekkür ediyorum dinleyip seyrettiğiniz için. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, bağış yapmayı, üyelik gibi bağış yapmayı, yani üyelik tarzında. Üyelik yapamıyoruz çünkü. Bir dostumuz demiş ki biz de işte herkes Türkiye'de dertli, tasalı ve sıkıntıda. Çok iyi anlıyorum. Bir sıfırdan her zaman büyüktür. Çok teşekkür ediyorum. Tanrı Türk'ü korusun. Türk Türk'ün dostudur. İnşallah yarına görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tanrı'ma emanet olun. Hoşça kalın.